Banyonun duvarına bir şeyler taktı. Bir şey mesela bir diş fırçasını tutmak tutması için konuşamadım. Güzel mi? Bilemem. Bence hiç iyi değil. Yani lazım mı o düşünülür. Aa, çok güzel. Böyle tutacağı olması çok güzel arkadaşlar. Mesela patatesi böyle tutacak olmadan olmuyor. Nasıl olmuyor? Nasıl olmuyor diyeceksiniz. Şöyle böyle elinizi kesme ihtimaliniz var. Allah korusun. Çok kötü bir şey. Vay be. Deterjanımızı döktük. Aa, yıkıyor. Makine değil. <laughs> Resmen bir leğen içinde basıyorsun, düğmeye yıkıyor. Güzel. Güzel. Makineniz yoksa güzel. Okey. <laughs> Bu ne için anlamadım. Siz anladınız mı arkadaşlar? Heh, şu ekranda gördüğünüz şey gibi diyorum. Süzgeç gibi. İsmini unuttum onun. Valiz. Tatile gidiyoruz herhalde. Yine o ıslak <laughs> mendil. Yine o ıslak mendil. O su döküp büyüyen. Ve arkadaşlar videolarımızın sonuna geldik. Güzel bir milyoncu malzemeleri. Eğer böyle şeylerin devamını istiyorsanız yoruma yazın. Ya da beğenip abone olmanız bunu gösterir. Mesela farklı videolar isteyebilirsiniz. Ya da nasıl bir video çekmemi istiyorsanız onu. Evet. Şeye bir meyve suyu mu? Meyve suyu gibi bir şey dolduramadı. Ve bir hortum. Lazım mı bilemedim şimdi. Onun yerine kepçeyle alırsın. Hortuma şart mı bilemedim.
Sos dökülmüyor. Sabun gibi oldu. Sabunu sıkarsın ya arkadaşlar. Aynı öyle. Çizdi. Kağıda kalemle bir şey. Bir sürü var. Aa, çok güzel bir şey arkadaşlar. Mesela süngerle yıkayacağınıza böyle elinize eldiven geçirip yıkamak daha güzel ve kolay olur diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü sünger, sünger tam şey olmuyor. Böyle elinizle daha iyi bastırıp yıkayabilirsiniz bence. Hem daha pratik bence. Bu çok güzel. Bir milyoncu malzemesi. İçim kalktı. <coughs> Diyorlar ki ne gerek var lavaboya dökmenize? Alın bir milyoncudan bir plastik. Lavabonun yanına bir aparatla takın, dökün. Lazım mı? Şey, lavabonun içinde öyle süzmeç, süzmeç, süzgeç gibi bir şey varsa lazım değil. Yoksa lazım. Çünkü o şeyler çok mide bulandırıcı. Değil mi? Vay be. Mantıklı arkadaşlar. Biz böyle yan yana dizmek yerine böyle cama doğru daha güzel bence. Hamur açıyoruz. Aa, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Güzel. Mesela biz ellerimizi yüzümüzü yıkadık. Elimiz ıslak ve kurulamak istiyoruz peçeteyle. Tek ben yaşamıyorum bence bunu. Peçeteyi koparırken neredeyse şey, topu gidiyor elimde. Çok kötü oluyor. Böyle koparırken falan ıslak ya, çok zorlanıyorsun. Zorlanıyorum. Bence güzel bir şey. Böyle çek hemen oluyor. Ve arkadaşlar izlemeye başlayalım. Bu ne? Çorap. Evet, koltuğa oturdu ve ıslandı.
Aa, çok mantıklı. Çok mantıklı çünkü arkadaşlar mesela ıslak bir sandalyeye oturduğunuzda pantolonumuz ne oluyor? Islanıyor. Mantıklı, işe de yarar <laughs> bence. Bardak. Aa, su geçirmiyor ve oturduğunuzda ıslanmıyor. Bu da güzel. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Dövme. Dövmenin üstüne bir şey sürdü. Kahverengi bir şey. Aa, dövme gitti. Reklam girdi arkadaşlar. Ama gerçek bence kalıcı değil o dövme. Ondan çıktı. Ay kil. Ay <laughs> çok kirli. O nasıl bir ocak? İçim kalktı <laughs> arkadaşlar. İzlemeye devam edelim. Evet. Kola. İşe yarar mı bilmem. Gözlük. Sil evet silmek için çok işe yarar bence gözlüklü olan arkadaşlarımız için. Bu ne için? Anlam veremedim. Siz anladıysanız yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? İz yapmadı. Duvara yapıştırdığı şey iz yapmadı. Yapışkanlı olmasına rağmen. Aa, bir dakika arkadaşlar. Bildiğimiz e, sehpa masaya dönüştü. Bir de böyle bazanın altı gibi bir şey konulabiliyor. Bence çok güzel bir şey. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Koltuk yatak oldu.
Kol çarpıyor duvara. İşe yarar. Çünkü duvarlara hem zarar <laughs> vermez. Bence güzel bir şey. Yine bir mutfak. Meyveler. Onların üstüne bir şey sıktı. Yıkıyor. Çamurlu elleriyle suratına dokundu. Ve diyor ki o küçücük. Olmaz. Yetmez. O da çıkarıyor, diyor ki su döktü. Al sana büyük oldu. Mantıklı. Ama kuruya da benziyor. Hiç ıslak gibi değil. Düşünsenize şu kadar bir şeyden bu kadar bir şey çıkıyor. <laughs> Bence değişik. Ben olsam şaşırırım. Düştü. Hem rahat hem de böyle düşme şeyi yok. Puf koltuk gibi. Evet. Şeye bir meyve suyu mu? Meyve suyu gibi bir şey dolduramadı. Ve bir hortum. Lazım mı bilemedim şimdi. Onun yerine kepçeyle alırsın. Hortuma şart mı bilemedim. Sos dökülmüyor. Sabun gibi oldu. Sabunu sıkarsın ya arkadaşlar. Aynı öyle. Çizdi. Kağıda kalemle bir şey. Bir sürü var. Aa, çok güzel bir şey arkadaşlar. Mesela süngerle yıkayacağınıza böyle elinize eldiven geçirip yıkamak daha güzel ve kolay olur diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü sünger sünger
Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sahip olmak isteyebileceğimiz eşyaların videosunu izleyeceğim. Yani parantez içinde bir milyoncu malzemelerini izleyeceğiz. İlk önce ne yapıyoruz? Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Yani destek oluyoruz. Peki bu videoda neler yapacağız?
Eğlenceli, aksiyonlu ve komik bir video olacak. O zaman başlayalım. Ve arkadaşlar izlemeye başlayalım. Bu ne? Çorap. Evet, koltuğa oturdu ve ıslandı. Aa, çok mantıklı. Çok mantıklı çünkü arkadaşlar mesela ıslak bir sandalyeye oturduğunuzda pantolonumuz ne oluyor? Islanıyor. Mantıklı, işe de yarar <laughs> bence. Bardak. Aa, su geçirmiyor ve oturduğunuzda ıslanmıyor. Bu da güzel. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Dövme. Dövmenin üstüne bir şey sürdü. Kahverengi bir şey. Aa, dövme gitti. Reklam girdi arkadaşlar. Ama gerçek bence kalıcı değil o dövme. Ondan çıktı. Ay kil. Ay <laughs> çok kirli. O nasıl bir ocak? İçim kalktı <laughs> arkadaşlar. İzlemeye devam edelim. Evet. Kola. İşe yarar mı bilmem. Gözlük. Sil evet, silmek için çok işe yarar bence gözlüklü olan arkadaşlarımız için. Bu ne için? Anlam veremedim. Siz anladıysanız yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? İz yapmadı. Duvara yapıştırdığı şey iz yapmadı. Yapışkanlı olmasına rağmen.
Aa, bir dakika arkadaşlar. Bildiğimiz e, sehpa masaya dönüştü. Bir de böyle bazanın altı gibi bir şey konulabiliyor. Bence çok güzel bir şey. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Koltuk yatak oldu. Çok güzel bir şey. Çanta. Her şeyi de aldı içine. Bir beni almadı kaldı. Ha, hırsızlar için. Güzel bir şey. Kol çarpıyor duvara. İşe yarar. Çünkü duvarlara hem zarar <laughs> vermez. Bence güzel bir şey. Yine bir mutfak. Meyveler. Onların üstüne bir şey sıktı. Yıkıyor. Çamurlu elleriyle suratına dokundu. Ve diyor ki o küçücük. Olmaz. Yetmez. O da çıkarıyor, diyor ki su döktü. Al sana büyük oldu. Mantıklı. Ama kuruya da benziyor. Hiç ıslak gibi değil. Düşünsenize şu kadar bir şeyden bu kadar bir şey çıkıyor. <laughs> Bence değişik, ben olsam şaşırırım. Düştü. Hem rahat hem de böyle düşme şeyi yok. Puf koltuk gibi. Evet. Şeye bir meyve suyu mu? Meyve suyu gibi bir şey dolduramadı. Ve bir hortum. Lazım mı bilemedim şimdi. Onun yerine kepçeyle alırsın. Hortuma şart mı bilemedim.
Sos dökülmüyor. Sabun gibi oldu. Sabunu sıkarsın ya arkadaşlar. Aynı öyle. Çizdi. Kağıda kalemle bir şey. Bir sürü var. Aa, çok güzel bir şey arkadaşlar. Mesela süngerle yıkayacağınıza böyle elinize eldiven geçirip yıkamak daha güzel ve kolay olur diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü sünger, sünger tam şey olmuyor. Böyle elinizle daha iyi bastırıp yıkayabilirsiniz bence. Hem daha pratik bence. Bu çok güzel. Bir milyoncu malzemesi. İçim kalktı. <coughs> Diyorlar ki ne gerek var lavaboya dökmenize? Alın bir milyoncudan bir plastik. Lavabonun yanına bir aparatla takın, dökün. Lazım mı? Şey, lavabonun içinde öyle süzmeç, süzmeç, süzgeç gibi bir şey varsa lazım değil. Yoksa lazım. Çünkü o şeyler çok mide bulandırıcı değil mi? Vay be. Mantıklı arkadaşlar. Biz böyle yan yana dizmek yerine böyle cama doğru daha güzel bence. Hamur açıyoruz. Aa, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Güzel. Mesela biz ellerimizi yüzümüzü yıkadık. Elimiz ıslak ve kurulamak istiyoruz peçeteyle. Tek ben yaşamıyorum bence bunu. Peçeteyi koparırken neredeyse şey topu gidiyor elimde. Çok kötü oluyor. Böyle koparırken falan ıslak ya, çok zorlanıyorsun. Zorlanıyorum. Bence güzel bir şey. Böyle çek hemen oluyor. Böyle koparırken yarısı geliyor, yarısı gidiyor. Çok kötü. <laughs> Sinir oluyorum bazen.
E doladı. Banyonun duvarına bir şeyler taktı. Bir şey mesela bir diş fırçasını tutmak tutması için konuşamadım. Güzel mi? Bilemem. Bence hiç iyi değil. Yani lazım mı o düşünülür. Aa, çok güzel. Böyle tutacağı olması çok güzel arkadaşlar. Mesela patatesi böyle tutacak olmadan olmuyor. Nasıl olmuyor? Nasıl olmuyor diyeceksiniz. Şöyle böyle elinizi kesme ihtimaliniz var. Allah korusun. Çok kötü bir şey. Vay be. Deterjanımızı döktük. Aa, yıkıyor. Makine değil. <laughs> Resmen bir leğen içinde basıyorsun, düğmeye yıkıyor. Güzel. Güzel. Makineniz yoksa güzel. Okey. <laughs> Bu ne için anlamadım. Siz anladınız mı arkadaşlar? Heh, şu ekranda gördüğünüz şey gibi diyorum. Süzgeç gibi. İsmini unuttum onun. Valiz. Tatile gidiyoruz herhalde. Yine o ıslak <laughs> mendil. Yine o ıslak mendil. O su döküp büyüyen. Arkadaşlar videolarımız bitti. Ve her güzel şeyin bir sonu vardır. Ve sonuna geldik videolarımızın. Nasıl bir şey istiyorsanız ya da nasıl videolar izlememi istiyorsanız, nasıl video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarımız açık, açtım. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Destek olmayı unutmayın.